Face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun.
Merhaba arkadaşlar, Two Gamers kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Okan'ı trolleyeceğiz. Okan'a Survival'ın ikinci bölümünü çekeceğimizi söyledim. Aslında troll videosu arkadaşlar, tuzaklar hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hemen Okan'ı çağırıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar, Two Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed.
Ben de Okan.
Bugün arkadaşlar Okan'la birlikte Survival'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Hadi Okan.
Nereye gidiyoruz?
Bu normal survival değil. Onu hemen aklımdayken söyleyeyim. Bak böyle iki tane, üç tane falan böyle yerler var.
Nereye gidiyoruz?
Onları hemen içine gireceğiz. Bakalım neler falan varmış. Hem arkada var hem şurada var.
Nerede?
Şu ev var.
Tamam. Şimdi ne yapalım?
İstersen sen buna gir, ben arkadakine gireyim.
Tamam. Lan!
<laughs>
Ya oğlum ne yaptınız ya?
Abi. <laughs>
Gel lan buraya.
Bekle.
Biliyordum. Bir şey yapıyordunuz arkada.
<laughs>
Dur lan, chest'te ne var? Gel buraya gel. Gel.
Arkana bak, bir şey patlıyor.
Oğlum ben troll oyuncuyum ben. Sen troll oyuncu değilsin.
Gel gel.
Benim bu trolleri yapmam gerekli.
<laughs>
O chest'in içinde ne var?
Hiçbir şey.
Tamam abi, sen ağaç kaz istersen.
Durun.
Tamam.
Onun içinde elmas vardı.
Oha, ciddi misin lan? Bak vallahi şey öldürürüm. Muhammed'i öldürürüm. Keserim, elmasları verin.
Neredesin?
Ağaç kesiyorum.
Ha.
İnşallah öbür evde patlamaz.
Yok. Bu ev yalnız böyle kilitli mi ne bilmiyorum, bir şey var.
Sen aç sen. Ben açmayacağım. 4 tane topladım, yeter mi?
Tamam yeter, gel.
Dur bir tane daha toplayayım bari. Heh, geldim.
Merak etme, artık troll falan bir şeyler yok.
Troll oyuncu kanalını açacağım. Yakında kanalım açılıyor.
<laughs> Hadi ver. Ama ben o evin içinde ne var merak ettim.
Gel buraya gel. Gel sen de gel.
<laughs> Evet.
Mert, senin planladığını biliyorum bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Okan'ı iki kere arda arda trolledim.
Aa, elmaslar burada.
<laughs>
Tamam, bana onlar yeter.
Orası da patlamıştı.
Tam geri sevindim ben.
<laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.